Sayın Valim, kıymetli protokol, değerli basın mensupları, sayın üreticilerimiz, saygıdeğer misafirlerimiz. Tarım ve Orman Bakanlığı Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü tarafından sağlanan desteklerle gerçekleştirilecek olan Sebzeciliği Geliştirme Projesi kapsamında sebze fidesi dağıtımı programına hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, protokol konuşmaları, fide dağıtım töreni, kapanış. Şimdi Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve vatanları uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimiz için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Açılış konuşmalarını yapmak üzere İl Tarım ve Orman Müdürümüz Sayın İsa Kaplan'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, protokolümüzün değerli üyeleri, basın mensupları ve siz sevgili üreticiler, kurum adına sizleri saygıyla selamlıyorum. Tarım Bakanlığımızın desteklemiş olduğu tarım arazilerinin kullanılmasının etkinleştirilmesi TAKE projesi kapsamında sebze fidesi dağıtım törenine hoş geldiniz.
Çok uzun vaktinizi almak istemiyorum. Kısaca fide tohumuyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Fidelerimiz Erzincan Araştırma Enstitüsü tamamen bizim bakanlığımızın mühendisleri tarafından üretilmiş optimum çeşitler üzerine olup toplam 150 bin adettir. 4 tane çeşidimiz var. Domates, hıyar, patlıcan ve biber çeşitleri. Biliyorsunuz bu proje bir karış ekilmedik yer kalmasın amacıyla yapılmış bir projedir. Özellikle NADAS'a alınmış tarım toprakları, tarım arazileri için üretilmiş bir projedir. Ve son 4 yılda da 4,5 milyon dekar arazi bakanlığımızın bu proje sayesinde değerlendirilmiştir. Bizim de 20 gün önce yaklaşık kuru fasulye tohumuyla ilgili 3500 ton bir dağıtım yaptık. 700 dekar ekim yaptık. Şimdi de sıra sebze fidesinde. Tabii bütün bunların yanında biz tarım olarak Trabzon'da neler yaptık? Öncelikle hepinizin huzurunda Sayın Valimiz Aziz Yıldırım'a çok teşekkür etmek istiyorum. Bizlere çok rahat çalışacak bir ortam sağlayıp motivasyonumuzu artırdı. Yıllardır bizim kırsal kalkınma destekleri ve ekonomik altyapılarda 10-12 projemiz olurdu. 3 veya 4 proje kabul edilirdi. Allah'a şükür bu yıl arkadaşlarımız tek tek kapı kapı gezerek 37 tarıma dayalı sektördeki iş adamlarını ziyaret etti ve şu anda 27 tanesi kabul oldu. Bu 27 proje yaklaşık 300 istihdama da sebep olacak. Bunlar önemli yatırımlardır. İlimiz için önemli olaylardır. Ayrıca yine DOKAP'a 18 tane ilçemizden proje üretebilecek arkadaşlar bir araya toplayarak 45 tane proje ürettik. Tabii bunun içinde yüzlerce proje vardı. İlimizde en hayırlı hangisi? Yatırımsal anlamda en güzeli hangisi? Onları belirledik ve 45 projeyle de inşallah ondan da büyük bir sonuç alacağımızı düşünüyorum. Ve bunun haricinde de Avrupa Birliği, Karadeniz İşbirliği ve Arap İşbirliği'nde de hazırladığımız projeler var. Onların da sonuçlarını bekliyoruz. İnşallah onlar da hayırlı sonuçlarla sonuçlanır. Sayın Belediye Başkanımıza da bize bu salonu verdiği ve bize tarımda her zaman ortak olduğu için çok teşekkür etmek istiyorum Akçaabat Belediye Başkanı'na. Gerçekten de iyi bir tarım ortağı. Şimdiden sonra da güzel projeleri beraber yapacağımıza inanıyorum. Buraya geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Arz ederim efendim.
Konuşmalarından dolayı Sayın İl Müdürümüze teşekkür ediyorum. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Akçaabat İlçe Belediye Başkanımız Sayın Osman Nuri Ekim'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, kıymetli il müdürlerimiz, değerli protokol ve ilçelerimizden gelen değerli misafirler ve buradaki üreticilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Valiliğimizle beraber burada bugün güzel bir program gerçekleştiriyoruz. İlimizin tarımına katkı sağlayacak fide dağıtım töreni. Ama ben sadece şundan bahsetmek isterim. Müdürümüz de biraz önce bahsetti. İlçemizde tarımın gelişmesi adına belediyemizin paydaş olduğu bütün projelerde bizlerin elimizi taşın altına koyduğundan herkesin emin olmasını buradan söylemek isterim. Yakın zamanda kurmuş olduğumuz seralarımızla beraber Ziraat Odamızla, <clears throat> İlçe Tarım Müdürlüğümüzle ortaklaşa yönetmiş olduğumuz projelerimiz var bizim de. O projeler meyvelerini vermeye başladılar ve yöresel ürünlerimizi güncelleme ve onların paketlenip geliştirilmesi için de yöresel ürünleri işleyeceğimiz güzel bir tesisimizi de yakında inşallah açacağız. Bunların hepsi ve değerlendirilecekleri, satılacakları yerlerin oluşturulmasında da Büyükşehir Belediye'mizin önemli katkıları var bize. Bizim pazar yerimizi güncelliyoruz ve yakın zamanda oranın da açılışını yapacağız. Ürettiğimizde daha ucuza ilçemizde kaliteli ürünleri hemşehrilerimize sunabiliyoruz. Bunun için de altyapıların projelerle beraber geliştirilmesi önemli. Bugüne kadar biz ilçemizde alternatif ürün anlamında Aronya'yı geliştirdik ve Aronya aşağı yukarı 200 dönüme, 100 dönüme pardon özür diliyorum, 100 dönüme yanaştı ve bunun gibi yakın zamanda yine Tarım Müdürlüğümüzle ortaklaşa yürütmüş olduğumuz, DOKAP'la ortaklaşa yürütmüş olduğumuz meyve bahçeleri geliştirme, Trabzon hurması, yine Kızılcık, elma, armut bahçelerinin oluşturulması, kapama bahçesi özellikle bu bahçelerin oluşması için çiftçimizle beraber ortaklaşa projeler geliştiriyoruz. Bu çiftçimizin hem gelişmesini hem üreticimizin de kapasitesinin artması, bunun nihai ürüne dönüşmesi ve üretmiş olduğu üründen kendi geçimini sağlayabilmesi, bunu oluşturabileceğimiz bir zinciri kurabilmek ilçemiz ve ilimiz için önemlidir. Bunun için biz gayret ediyoruz. Bütün paydaşlarımızla beraber bu paydaşlarımızın hepsine ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sayın Valimiz başta olmak üzere bizden hiçbir zaman Bize katkı sunma noktasında hem bilgilerini hem imkanlarını esirgemeyen bütün kurumlarımıza ve İl Tarım Müdürlüğümüz, İlçe Tarım Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. Ayrıca yakın zamanda da DOKAP üzerinden geliştirmiş olduğumuz önemli bir projemiz daha var. Seracılığın gelişmesi adına ilçemizde yine hem belli bir kısmını üreticimizin karşıladığı, belli bir kısmını DOKAP'ın, belli bir kısmını da belediyemizin karşıladığı bir sera altı, yani örtü altı üreticiliği geliştirme adına yaklaşık 10 tane, 10 civarında da serayı çiftçimizle buluşturacağız. Onu da buradan söylemek isterim. Ve tekraren diğer ilçelerimizden gelen bütün üretici arkadaşlara ve buradaki bütün herkese hoş geldiniz. İlçem adına hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Konuşmalarından dolayı Sayın Akçaabat İlçe Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere Trabzon Valimiz Sayın Aziz Yıldırım'a davetimi arz ederim.
Sayın Kaymakamım, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız, Genel Sekreterimiz, çok kıymetli Akçaabat Belediye Başkanımız, Vali Yardımcımız, kıymetli İl Müftümüz, çok kıymetli İl Tarım Müdürümüz, İlçe Tarım Müdürümüz, değerli müdürlerimiz ve tabii ki bugün burada olmamızın asıl sebebi olan, üretici olan çok kıymetli çiftçilerimiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi gıda insan var olduğundan bu tarafa, hatta canlılar var olduğundan bu tarafa vazgeçilmez. Ve o günden bu tarafa da insanoğlu hep gıdanın peşinde koşmuş. Kendine yetecek kadar gıdayı bulduktan sonra bir taraftan da bunu başka ihtiyaçlarının temininde takas edebilmek için <clears throat> daha fazlasını üretmeye, bazen de gıdanın üretilmediği zamanlarda kullanmak için stoklamaya gayret etmiş. Bunun ilkine ticaret diyoruz. Diğerine de pazarda sergileme ya da pazar payından bir miktar daha elde edebilme anlamını yüklüyoruz.
Tarım, ekonominin hayati öneme sahip en temel sektörü. Bu hakikat gelişmiş veya az gelişmiş, hatta gelişmemiş tüm ülke ekonomileri için geçerli. Gelişmiş ülkeler yönünden en önemli fark, tarımın modern imkanlardan faydalanılarak bir endüstri durumuna getirilmiş olmasıdır. Ülkemizde tarımın geldiği noktada en büyük pay, geleneksel tarım yöntemlerinin yanında modern tekniklere de adapte olan Türk çiftçisidir. Tarım sektöründe istihdam edilen Türk çiftçisi özellikle son yıllarda atılan adımlarla büyük aşamalar kaydetmiştir. Ekonominin temel dinamiklerinden biri olması ve istihdama etkisi bakımından devlet olarak tarıma özellikle ağırlık veriyoruz. Çünkü ülkemizde şu anda karşı karşıya kaldığımız kırsaldan şehir merkezlerine göçü durduracak, hatta tersine döndürecek en önemli faaliyet tarımı desteklemek ve geliştirmek olacaktır. Eski idari yapısıyla köyünde, şimdiki idari yapısıyla mahallesinde sürdürülebilir, refah içinde bir geçim ve yaşama imkanına kavuşan, yerinde istihdam sağlanan vatandaşımızın şehre olan yönelimi de eminim ki azalacaktır. Şehirdeki bütün hayat standartlarını kırsala ve buradaki mahallelere de sağlama gayretimiz devam ederken, insanlarımızın kendini doyuracak geçim kaynağını sağlamak için devletimizin destekleri de devam ediyor, edecektir. Bu paralelde Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü'nün yürüttüğü Bitkisel Üretimin Geliştirilmesi Projesi'nin alt projesi olarak sürdürülmekte olan tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesinin desteklenmesine ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararı kapsamında her yıl Tarım ve Orman İl Müdürlüğümüzce bitkisel üretimin artırılmasına yönelik projeler bakanlığa sunulmakta. Bakanlıkça onaylanan projeler de uygulamaya geçirilmektedir. Bu kapsamda daha önce ilçelerimizde gerçekleştirilen kuru fasulye tohumu dağıtımından sonra bugün de burada proje bünyesinde hibrit özellikteki tohumlardan %75'i hibe şeklinde, %25 de çiftçi katkısı ile 18 ilçemizde toplam 150 bine yakın domates, salatalık ve patlıcan fidesi dağıtımını birlikte yapacağız. Fide desteği projesi kapsamında dağıtımı gerçekleştirilen sebze fidelerinin toprakla buluşmasının ardından Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ve ilçe müdürlüklerimizin görevli ziraat mühendisleri tarafından çiftçilerimize teknik destek de verilerek sağlıklı ve verimli bir üretim yapılması da ayrıca sağlanacaktır. Dağıtılan tüm tohum ve sebze fidelerinin projeye dahil olan üreticilerimize, şehrimize ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Üreten, üretilene değer katan, Ülkemizin kalkınmasına katkı sağlayan tüm çiftçilerimizin bol ve bereketli bir üretim sezonu geçirmesini temenni ediyor. Sizleri muhabbetle selamlıyorum.
Konuşmalarından dolayı Sayın Valimize teşekkür ediyorum. Saygıdeğer misafirlerimiz, bu alandaki programımız sona ermiştir. Sayın Valim, kıymetli protokol, sizleri Sayın Ayşe Akbulut, Sayın Yadigar Akbulut, Sayın Emine Bayram, Sayın Nebahat Dil, Sayın Hasan Çoban, Sayın Sadık Yardım, Sayın Adem Çağlar, Sayın Fatma Köseli, Sayın İsa Lüleci ve Sayın Münire Bulut'a temsili fide dağıtım töreni için sahneye davetimi arz ederim.